Lan amını. Şöyle bir oç yazılır buna ama. <laughs>
Çok korkunç takım ya. Hadi hayırlısı. <laughs> Biz de yenelim de. H P almış bu da reis. Hadi bakalım.
Bizim lane de zor bu arada. Varus dur oğlum. O götlüğünü yapma.
Oh shit.
O ne lan?
Agresif de Varus agresif değil. Varus devam etse ölmüştü herhalde.
Galiba. Ki biz mi olacağız onlar mı? Biz olacağız herhalde. Ne? Beni istiyoruz bu. Abi bu ne ya? Şunu girip eyle dürtmek de çok ezikçe bir hareket değil mi?
Kendi tercih.
Şu kötü biraz dürtelim ya. Farming lane'e döndü bir anda, ne diyorsun?
Farm zaten ya. Boş ver onları.
Sinir oluyorum ama Pyke'lardan nefret ettiğimi biliyorsun. <laughs> Ama Nautilus falan açık kalıyor o zaman.
Banla.
Thresh kalıyor.
Nautilus okuyor ya Thresh. Zor bir tık.
Aha gelmiş bizim çocuk.
Oğlum info versene. Niye ping atmıyorsun eşek?
Değil mi? Dümdüz.
Keserdik ping atsa. Çık.
Aa, çık çık. Bura win olabilir by the way. Atıyorum sıçrayı direkt. Ah la. Hadi lan. Enti.
Pingleme olayı yok herhalde bunda. Onu fark ettik burada.
Bak Yasuo ne güzel bin metreden ping atıyor. Aa ben öldüm. Sıçram yok.
Nasıl seni çekti ha?
<laughs> Bilmiyorum. Yasuo da dönmüş abi. Ha, Lee Sin tutmuş çünkü. O iyi bari.
İyi bari. Kesti. Burayı gör. Gragas maymunu. Gragas feci kötü ya. Hı hı, sıkıntı. N P C'lik var.
Var var. Bizim çocuk da dive yemiş.
Oynayalım ya. Bunu kesmeye çalışalım bak.
İyi kassın. Deneyeceğiz ya. Farmlayacağız. Team gibi aşırı fazla ama deneyelim kazanmayı.
Bilerek yesem acaba? Ha. İyi. Direkt ölür müyüm diyecektim de ölmüyormuşum. Gerçi öldüm.
Ölmezsen iyi. Neyse. Ben de mi öldüm? Ölmemelerde. Ölmeyeyim.
İyi ölmedin.
Nice.
Güzel.
Ben bir wave daha atayım ya. Reportlasana şu tapı ya. Tapı reportlayalım.
K'Sante de bozuk çar yani, biliyorsa dümdüz taşır.
Ya ben keserim de oyunun diğerlerinin çok kasması lazım. Eritirim ben onu. Kes bunu. Oo.
Win win buraya. Değil mi?
Ultileri duruyor. Base atalım ya.
Atalım atalım.
Intledi mi? Gragas hadi oğlum.
İyi, Gragas çok kötü değil ya.
Red'i var, ölür o.
Amına.
Lütfen.
İkisini de kes. Abi canlara bak.
Vay amına koyayım.
Nasıl yani? Çok surreal bir şey.
Taşta bir can kaldı.
Ya gerizekalı mısın? Kes şunu ha. Kes.
O da mı görmüyor sağını solunu?
Görmüyor görmüyor. Ama zaten onu görmediği belli ya da.
İyi.
En başta demiştim sana.
Keşke Sante bizde olsaydı ya. İlk maçtan yani sinir bozucu oluyor.
Aha bana gangbang.
Yokum ben orada. Direkt flash koy. İyi, failledi ultiyi.
O adam hiç tutturamadı la daha herhalde. Ya da...
Hmm, iki kere attı, ikisi de fail.
Aynen. Aha.
Bak bunu yapmışken kes bunu. Gragas.
Ya gene mi ya? Bu çocuğu taktı kafayı bana. Aa,
İyi oynuyorlar.
evet. Vallahi arkada durup seni yaşatmaya çalışacağım ya. Belki olur.
Bölüşe baksana kanka. N P C. Bunu da reportluyorum.
Geldi gene ama. Oynarız ya.
W'm yok. Varus'a bakıyorum. Tamam, buna döndüm.
Tamam. Ah.
Benim skill'ler dönmedi ya.
Çok overfit ya adam.
Aha.
Oh tamam süper. Bana kaldı.
Shutdown dedik geldi valla.
Çok güzel oldu.
O kadar iyi oynamıyorlar bak, fark ettin mi?
Yok yok sadece çok fiddle'lar için tek atıyorlar ondan.
Abi Teemo Gragas ölecek bu arada.
Hadi. Kesin. Abi o ne? Nereye attın?
O ne?
Eşek.
Dur geliyorum, bana koş.
Ben de koşuyorum uzaktayım da. Onu kesin bari lan. İyi. Gel bana doğru.
Geldim. Bu ne oğlum, ne yapıyor ya?
Gragas. Senin an...
Sanki adamlar şanstan mı kaçtı bu kez?
Yasuo onu keserse var ya. Bak bu oyunu direkt kazanırız bu arada.
Kesti kesti ya.
Durduramazlar o Yasuo'yu. Yasuo'ya kalsın lütfen o kill. Gragas uzaklaştı adam dayı.
<laughs> Valla. O mu uzaklaştırdı? Abi beni tuttular yine.
Evet. Ulti at.
Anı sikeyim ya. Oha.
Ne oldu oğlum bana? O ne?
Teemo iyi vuruyor bu arada şu an bile.
Yasuo cidden iyi ya.
İyi mi? İyi bari.
Hmm.
K'Sante ne yapacağız? Ha, açsın ya gerçi bir şey olmaz herhalde.
Alsın alsın onu. Bu daha word.
Özürlü Teemo ölmüş ya.
Üstüne koştu ya Pyke'ın. Salak.
Yuh da.
Şş, bana geliyor.
Vallahi.
Hı, kesin bari bunu da. Ah be. Yes Yasuo?
Diyorum ya, bakmıyor map'e.
Kestiniz kestiniz.
Abi dönecek şey şimdi ya. Mal yüzme şeyi aynen. Ne?
Bu şu an sınanma oyunu. İlk oyundan.
Bence de. Çık işte çık. Kör gözü s**eyim çık la. Sıçra atar bir de.
<laughs> Bak çarı bırakıyor. Ölsün bari. Bak kesti.
Yaşattım. Yaşattım piçi. Ölme gari.
Dün sal onu sal. Şimdi sen öleceksin onu şey yapacağım diye.
Yaşasın diye her şeyi harcadım la. Bak bir de beni pingliyor.
Ha, vallahi yaşattın adamı.
V P falan yazıyor bak ya. Neyse. Biz niye buna başladık bilmiyorum. Gragas buna başlattı bizi kanka, haberin olsun.
Gelirim gelirim şurayı iteyim.
Aa görüyorlarmış ya.
Geliyorum. Sante yok aslında.
Burada fight çıkarsa dümdüz ederiz bu ha. Ne diyorsun? Aha Öz Yasuo'ma bak.
Bu saldık ne saldık. Çık buradan.
Aha.
Dikkat et sen ölme de. Bana uçar seni öldürür.
Tamam tamam.
Ben biraz kenarda duruyorum da.
Dur dur ben önündeyim senin.
Aa, burası kötü bence aynen.
Bunlar çok zorluyor. Çıkın şuradan.
Teemo'yu tutmuşlar ya.
Yasuo bir çık Allah'ını seversen. Tamam, bu özürlüyü salın. Bakabiliriz buraya. Yok ettim adamları, yok ettim.
Helal helal helal.
Hadi abi kazanalım şurayı.
Onda.
Onu da al direkt Nash, direkt Nash.
İyi. Güzel oldu valla. Smite yok ama Lee Sin de yok.
Oğlum bu item süper ya. Bunu kim gelirse Allah razı olsun. Tam kovmalık item dayı.
Ne o? Terminus'un
Son durak.
ne işe yarar o?
Dur bekle. Burayı oynayalım. Ne şey yapsak?
Evet, niye bıraktık Nash'i tamamen?
Ne yapıyoruz şu an? Takım
Çıkalım bari gel ya.
takım N P C'leşti yine. Salak takım. Bedava Nash almıyorlar.
Çıkalım ya, ne diyorsun? Ha, Teemo gelmiş lan.
Şu şu.
<laughs> Helal lan Teemo'ya. Manyak Teemo. Koşuyor mu?
W dört. Oynayalım. Aldım Varus'u. Aldım aldım Varus'u. Sen ölmezsen güzel.
La uzak dur benden işte.
İyi. Teemo çok saçma bir şekilde fazla vuruyor. Tek attı G'ye.
Ya abi beni bir bırak ya. Ananı s- Kabusum oldu bu çocuğu ya. Bırak. Bir de havada prediklemeye çalışıyor beni. Ya oğlum alın şunu kafamdan kanka ya. <laughs> Deli deli etti adam beni amına.
Sal orayı sal. Neş gider.
Ya ama hemen Nash'i de va- vartlamamız lazım ya. Ne helal. Aha ben de ölmedim Hasan. Helal. Çok iyi uyumlu oynadık.
Çok güzel oğlum. Ne oynadık lan?
Evet, iyi uyumlu oynadık valla.
Nice, Nash'i aldık.
Bu sefer alalım aynen.
Artık salmazlar artık çünkü beş kişi de ölü. Şurada hayali bir insan görmezlerse.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Hı?
Aha yavaşladı.
Yavaşlatma yavaşlatmam.
Çok güzel.
Mahvolmuş var.
Nice. Dümdüz.
Kaçmasının ihtimali yok.
Hiçbir şey yapamıyorlar ya.
Eşekler. Yapacakları hiçbir şey yok ya.
Oy bak güzel attı bu sefer. Adamı frameledik frameledik. Affettirdi kendini şu an.
Şu çok işe yarıyor bu şeyler ya. Güzel olmuş.
Kurtlar.
beş tane almışız bir de. Geldi. W oynayalım.
Üh, tuttum havada adamı. Ne? Enti ya. Hiçbir şey yapamazlar.
Maalesef tek atamazsın bana genç. Daha bas itemlere bak bakalım.
Evet, güzel maç abi. Acı doluydu ama.
Çok iyi.
Win, win olduktan sonra var ya her şeye varım ben bu hayatta.
Evet evet.
<laughs> Ne oldu? Ranked Chartchut. Neye başlıyoruz? Plat dört başladık. Nice. Güzel.